Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Ee, desenli bir yazmam var arkadaşlar. Koyu renk bir yazmamdır arkadaşlar. Yeşil bir yazma. Rengi de biraz koyu arkadaşlar. Bu yazmama toplamda üç tane rengi var arkadaşlar. Yeşil, pembe, açık mavi bir rengi var arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, hemen ipimizi sabitliyoruz. Hemen evet, hemen burada iki tane zürafamızı yapıyoruz. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Ve son zülafamızın içine geri dönüyorum. Tekrar burada bir tane daha zülafa yapıyorum. Tekrar içine geri dönüyorum. Tekrar başladığım yere atıyorum. Ve burada küçük bir tane daha yaptım arkadaşlar. Hemen aynı şekilde yine iki tane zülafamızı yapıyoruz. Ve tekrar zülafanın içine geri dönüyorum. Bir ikinci zülafamı atıyorum. Tekrar dönüyorum. Ve tekrar başladığım yere atıyorum. Ve burada iki tane daha yaptım arkadaşlar. Hemen ara zülafalarını toplamda beş tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane zülafamızı yaptık. Tekrar baştaki zülafanın içine geri dönüyorum ve içine dört tane pırpırımızı yapıyoruz.
Ve toplamda dört tane pırpırımızı yaptık. Tekrar ara zülafalarına dört tane yapıyorum. Ve ara zülafalarında dört tane yaptım. Şimdi de iki tane daha ara zülafa yapıyorum. Tekrar zülafanın içine geri dönüyor. Bir ikinci zülafamı atıyorum. Ve tekrar burada iki tane daha zülafamızı yapıyoruz. Evet, burada ipimizi kesiyoruz. Evet, alt kısmındaki yeşilini yaptık arkadaşlar. Hemen diğer renk ipimizi alıyoruz. Evet, diğer renk ipimizi aldık. Pembe rengimizi. Baştaki iki tane pırpırımız var. Hemen bir birincisine atıyorum. Evet, içine bir tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. Evet, bir tane pırpırımızı yaptık. Tekrar ikincisine atıyorum. Evet, ikincisine attım ve aynı yere pırpırın içine küçük bir tane pırpır daha yapıyorum.
Evet, her bir kenarda bir tane pırpırımızı yaptık. Ve tekrar geri dönüyoruz. Aradaki ipini içine atıyorum. Ve bu tarafa böyle kaydırıyorum. Tekrar içine bir tane küçük pırpır daha yapıyorum. Ve tekrar diğer tarafa geçiyorum. Ve diğer tarafa geçtim. Tekrardan burada da aynı şekilde zülafamızın içine atıyorum, geri dönüyorum. Ve tekrar dönüyorum. Ve tekrar araya atıyorum. Ve tekrardan diğer tarafa atıyorum. Ve tekrar araya atıyorum. Burada küçük bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar diğer tarafa geçiyorum. Ve burada da aynı şekilde bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve hemen diğerine geçiyoruz. Ve burada da bir tane daha pırpırımızı yaptık.
Hemen diğer tarafa geçiyorum. Ve burada da bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Hemen diğer tarafa geçtim. Ve burada da bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Ve burada da bir tane daha yaptık. Hemen bu tarafa geçiyorum. Ve burada da bir tane daha yapıyorum. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Ve burada da bir tane pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, her bir kenarda toplamda altı tane pırpırımız olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane toplamda pırpırlarımız var. Hemen ben burada ipimizi kesiyorum. Hemen diğer renk ipimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer renk ipimizi aldık. Mavi renk ipimizi aldık ve ortadaki zülafanın içine bağlıyorum. Hemen ipimizi bağladık içine. İçine üç tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve içine üç tane pırpırımızı yaptık. Hemen burada ben ipimizi kesiyoruz.
İpimizi kestik arkadaşlar. Hemen ben diğer tarafını da yaptıktan sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimizi tamamladım arkadaşlar. Modelimizin bitişi böyle arkadaşlar. Çok güzel bir modeldir arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir tane çiçeğimiz pembe, bir tanesi mavi. Mavinin üstüne pembe bıraktım arkadaşlar. Pembenin üzerine ise mavi renk bıraktım arkadaşlar. İnşallah modelimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.